Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki hafta sonu özel indirimleri incelemeye gidiyoruz. Biliyorsunuz ki marketlerde hafta sonu özel güzel indirimler oluyor. Sizlerin de eğer ihtiyaçlarınız varsa videolarımı takip ederek ürünleri alabilirsiniz. BİM'lerde çikolatalarda indirime girdi. Bunlar da yine hafta sonuna özel. Hadi şimdi gelin hep beraber inceleyelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada İnci markasının doğal salamura zeytinleri var. Şöyle 1 kilogram.
Bir daha bak ben varken dolaba
Ürünün fiyatı hafta sonu özel 155 liradan 118 lira 75 kuruşa indi. Şimdi de et ve tavuk ürünlerine bakalım. Emin markasının 400 gramlık kıymaları hafta sonu özel indirime girdi. Fiyatları da 179 liradan 148 liraya indi. Ve kuşbaşılar da indirimde. Bunlar da yine Emin markasının ve 400 gram. Fiyatları da 189 liradan 165 liraya indi. Ve Taze markasının bütün poşetli piliçleri de indirime girdi. Fiyatı da 85 liradan 74 lira 90 kuruşa indi. Ve patatesler de indirime girdi. Hafta sonu özel kilogram fiyatı 12 lira 75 kuruştan 9 lira 90 kuruşa indi. Şimdi de karpuz fiyatlarına bakalım. Karpuzların kilogram fiyatı BİM marketlerde 5 lira 90 kuruştan 4 lira 90 kuruşa indi. Ayrıca çekirdeksiz karpuzları da göstereyim. Onların da fiyatı 11 lira 75 kuruştan 9 lira 90 kuruşa indi. Şimdi de yumurta fiyatlarına bakalım. Genellikle hafta sonları yumurta fiyatları indirimli oluyor BİM marketlerde. Şöyle gördüğünüz gibi bir koli orta boy yumurta İndirime girdi ve fiyatı 82 lira 50 kuruştan 69 liraya indi. Ve hafta sonu özel çikolatalarda indirimler var. Hemen sizlere göstereyim ama bazı böyle BİM marketlerde etiketlerini böyle boş bırakmışlar nedense. Şöyle arkasında eski fiyatı yazıyor da indirimli fiyatını ben size söyleyeyim. Şöyle Ülker çikolatalar indirime girdi ve fiyatları 11 liraya indi. Ve gördüğünüz gibi yine Ülker'in bol sütlü tablet çikolataları da indirime girdi. Fiyatları da 17 liraya indi. Hemen şöyle yan tarafında da Eti Karambitter tablet çikolatalar indirimde. Fiyatları da yine 17 liraya indi. Ve şöyle diğer indirime giren çikolataları sizlere göstereyim. Albenilerde indirime girdim. Fiyatları 5,5 liraya indi. Ve şöyle metrolarda indirimde. Bunların da fiyatları 5 liraya indi. Bir de şöyle Eti Canga çikolatalar var. Bunların da fiyatı 8 lira 25 kuruşa indi. Ve çikolatalarda son olarak Nutella markasında da bir indirim var. Hafta sonu geçerli bir indirim. 630 gram ve fiyatı 115 liraya indi. Efsane markasının dörtlü yaş mayaları da hafta sonu özel indirimde. Fiyatı da 7 lira 75 kuruştan 6 lira 25 kuruşa indi. Kuru bakliyatlarda da hafta sonu özel indirimler var. Hemen şöyle bakalım. Efsane markasının yerli pirinçleri indirime girdi. Bu şekilde 2,5 kilogram. Fiyatı da 99 lira 50 kuruştan 94 lira 50 kuruşa indi.
Ve şöyle yeşil mercimekler var. Bunlar da 1 kilogram ve Saban markasının. Bunların da fiyatı 54 lira 75 kuruşa indi. Hemen şu tarafta da kırmızı yerli mercimekler var. Yine aynı markanın ve 1 kilogram. Fiyatı da 36 liradan 32 liraya indi. Ve bulgur çeşitleri de indirime girdi. Şöyle pilavlık bulgurlar var. 1 kilogram ve fiyatları 18 lira 50 kuruşa indi. Burada da şöyle köftelik bulgurlar var. Bunlar da yine 1 kilogram ve fiyatları 18 lira 50 kuruşa indi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.